Arkadaşlar merhabalar. Herkese hayırlı günler dilerim. Bugün bayağıdır çekmeyi düşünüyorduk ama bir türlü fırsat bulamadık. Kazlarımız yumurtladı. Şöyle bir kısmı, şöyle bir kısmı. Bu sene biraz daha az bir anaçla ilerliyoruz. Yani biz hobi olsun diye yaptığımız için iki dişi bir erkeğimiz var. Daha önce bahsetmiştik ama tekrar bahsetmek gerekirse daha böyle kısaca bir özet geçeyim. Folluk nasıl olmalı, yani kaz folluğu nasıl olmalı? Kazlar ne zaman yumurtar? Bununla alakasında daha böyle ileriki zamanlarda video çekeceğim ama e, şu anda böyle sorulduğu için. Arkadaşlar e, biz yerli kazdan bahsediyoruz. Gurk olma özelliğine sahip ya da kırma kazlara diyebiliriz. Onlar da gurk olma özelliğine sahiptir. Yani yerli kazlarımız genelde e, Ocak sonları, Şubat başları gibi başlar. Mart on beş, Mart yirmi civarına kadar devam eder. Ondan sonra e, yani on beş, maksimum on beş, on yedi. Yani on dokuzu gördüğünü söyleyen var ama ben hiç görmedim. Yani on, genelde on üç on beş arası oluyor. Yumurtasını yapar, gurk düşer ve civcivlerimizi çıkartır. Genelde ilk yumurta kazlarda biraz hep bahsederler. Boş çıkma olasılığı yüksektir. Bazen full de alabilirsiniz. Ama bazen de boş çıkma olasılığı yüksektir. Daha sonra bütün yumurtalardan civciv almanız iyi, iyi olur. Sağlıklı bir video, e, <clears throat> sağlıklı bir civciv çıkımı için e, dikkat etmemiz gereken şeyler var. İşte kazların çiftleşme zamanında suyumuzun bulunması vesaire, onları da tabii en ayrıca değiniriz. E, şimdi kısaca bahsedeyim. Kaz folluğumuzu izleyemeyen varsa izleyebilir. Daha detaylı anlatabilir. Şöyle bir lastik tekeri kullandık. Biz araba lastiğinin tekerini kullandık. İçinde biraz samanımız var. E, şöyle de ikincisi. E, ufak tefek dalma, onları kendileri getiriyorlar zaten dışarıdan. E, biz koyduk mesela iki tane, aslında biraz daha bizim mesafemiz var. Biraz daha mesafenin aa, fazla olması gerekiyor. Neden derseniz e, yani e, şimdi bir tanesi basacak, diğeri de e, basacak. Diğeri birisi önce birisi sonra bastığı zaman önce civcivleri tıklıyor, sonra basın o civcivlere de tekrar ben annesi zannedip o da kalkıp yani e, beş civciv, on civcive iki kaz annelik yapmaya çalışıyor. Ki yaparlar, onda problem olmaz ama diğer yumurtalarımızda problemle karşılaşabiliriz. E, şöyle bayağıdır gelemiyorduk köye. Babam ilgilenmiş. Şimdi şöyle dışarıya çıkalım. Biraz daha alanımız var. Şöyle arkadaşlar iki artı bir şeklinde kazlarımız. Yani şimdi bunlar tabii e, şuraya bir tane yine biz büyük bir e, şey koyacağız. Şöyle bir artık e, bazı yerlere lehen denir. Küçük bir e, su birikintisi koymamız lazım ki kaz gurk olduğu zaman arkadaşlar, kazlarda zaten şöyle bir şey vardır. E, nemlenme olayı vardır kaz yumurtalarında. Yani diğer tavuk yumurtalarında veya ördek yumurtalarından farklı olarak e, kaz nemlendiriyor. Makineye de koyduğumuz zaman da ara sıra nemlendiriyoruz. Onun için kaz kendini nemlendiriyor. Yani dokuzuncu günden sonra kaz suyun içine girer, üstünü e, sularını azaltmadan e, yumurtaların üstüne tekrar yatar. Bundan korkmayın. Böyle bir şeyin olması gerekiyor. Çünkü kaz nemlendirme yapıyor. C-, e, şey yumuşasın diye, kabuk yumuşasın diye.
Durumumuz bu şekilde. Şöyle kazlar hakkında video vereyim dedim. Bakın e, yerli kazlarda benim en çok sevdiğim, bakın ufaktan oldu. Size de bir göstereyim. İnşallah çok fazla saldırmaz. Şu beyaz, arkadaki beyazımız e, erkeğimiz. E, ortadaki de bizim e, dört beş yaşındaki anacımız. Annemiz, çok beğendim. E, ondan dolayı şu da erkeğimiz. Bakın e, erkek böyle bir koruyucu özelliğe sahip. Bakın, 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 bakın böyle saldırıyor. Şöyle kaçarmış gibi yapalım. Yani durumumuz bu şekilde. Kazlarımız e, başladı. Güzel de bir çıkım olacağını umut ediyorum. Güzel de bir çıkım olur inşallah. Kanalımıza abone olmayan varsa abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Sorularınız varsa arkadaşlar videolar kısmından, e, yorumlar kısmından e, yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince elimizden geldiğince konuşamıyorum, kusura bakmayın, biraz koşturarak geldim. Elimizden geldiğince yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyoruz. Ee, daha iyi videolar çekip daha iyi bilgilendirme videoları paylaşacağız. Biz böyle çok videoyu alışık değiliz. Genelde hani derler ya, anam babam usulü o şekilde çalışan bir sistemimiz vardı. Yumurtalarımız, kazlarımız, civcivlerimiz, ördeklerimiz, her bir şeyimiz mevcut. Bunlarla alakalı bayağı da bir bilgi birikime sahibiz. Bir fikri olan, bilgisi olan arkadaşlarımız yorumlara bizlere de paylaşırsa biz onlardan bir şey öğreniriz. Bilmek isteyen varsa yorumlarda buluşabiliriz. Dediğim gibi kanalıma abone olup bilgilendirme mesajları için de bilgilendirme tuşunu açarsanız herkesten, herkesin faydalanması için iyi olur. Dediğim gibi biraz koştum, böyle biraz e, konuşmakta zorluk çekiyorum. Hafif de biraz kırgınlık, rahatsızlığım var. Ondan dolayı da kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.